Çuval dedi.
The players are doing a great job. Everyone is on top, so very good.
Her şey tabii ki de çok güzel gidiyor. Çok sıkı bir şekilde de çalışıyoruz. Hoca mutlu, futbolcular mutlu, oyuncular mutlu.
But we can start to the session. So as I arrived, I saw the stadium. I said that's a very beautiful stadium.
Tabii ki de daha önce geldiğimde
İki tane var. Hareketlerimize devam edeceğim. 6 kişi burada istiyorum. 6 kişi karşıda. Diğer istasyonda da 6 kişi.
Yakala bakalım enerji, haydi. Bravo, bravo.
Burada da hareketim var. Hareketim var. Hop, grubun arkasına. Bravo, bravo.
Evet, devam, haydi devam.
Aceleyle işimiz yok. Aceleyle işimiz yok.
No rush, no rush.
Pası çoğalttık. Pası çoğalttık. Hareketi bitirdim. Bir. İki, devam.
Haydi haydi haydi, come on boys.
Kulübün arkasından. Kulübün arkasından. Haydi haydi. Acelemiz yok. Paslar iyi olsun. Evet.
Bravo Batu.
Yes. Bravo, come on. Bekleme.
Özgür iki, Özgür.
Olsun beyler, bravo.
Bravo. Bravo kaptan.
Come on, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, up, up.
Bravo.
Bro. 1, 2. Good.
Bravo.
Bravo Sadık.
Haydi Meister.
Bravo.
Bravo beyler.
Bravo guys, bravo guys, bravo guys.
1, 2, bravo.
İyiyiz beyler, bravo.
Come on, 1, 2, 1, 2. 1. There, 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 2. Come on, 1, 2.
Net pas olsun.
Biraz nereye atıyorsun lan topları? Nereye atıyorsun topu?
Yes.
Ha? Hoca mı? Hoca suçlu yani.
Hareketleri değiştirdik. Üç geri. Her yöne yapıyorum. Bakalım, haydi bakalım.
Come on, boys. You, hey.
Devam et, devam et, devam et. Devam et, devam et.
Gölgede değil mi öyle?
Yes, bravo.
Buyur abi.
Bravo beyler.
Bravo kaptan.
Good.
Dede izle, çok iyi yapıyor.
Bravo Burak.
Yes, finally.
Bravo, bravo. Beriş, daha iyi olur, daha iyi olur. Net paslar, haydi.
Hemen burada start. Hemen burada. Haydi hemen start. Evet. Haydi gel Sadık baskıya. Evet. Gel kapıda Gel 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 gel. Bravo bravo bravo. Evet, iyi bastın. Bravo oğlum. Gel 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 gel. Gel haydi Çoban. Haydi bravo. Yes Doğukan. Yes Doğukan. Yes Doğukan. Bravo Burak. Yes, bravo Ozan. Bravo, kurtar şimdi. Kurtar oradan. Baskıdan çık. Evet, haydi. Evet, turuncu, evet, turuncu. Oyna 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 oyna. Oyna. Gel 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 oğlum. Bravo, baskı. Yes Sadık. Evet Sadık. Bravo Takuta. Geliyor. Yes Ricky. Yes Doğukan. Bravo. Gel şimdi oraya baskıya. Gel bas.
Yeni sezon hazırlıkları çok iyi geçiyor. İlk kampımızı da zaten Bolu'da geçirdik. İlk etap kampımızı. Arada bir iki günlük izin vardı. Şimdi ikinci etap yine aynı yerdeyiz. Ortamımız çok güzel. Gençlerle birlikte güzel çalışmalar yapıyoruz. Yani yeni sezona inşallah iyi başlamayı hedefliyoruz. Yeni oyuncular da daha eklenecek. Onlarla birlikte inşallah güzel bir sezona bismillah deyip başlayacağız inşallah. Geçen sezon işte sezon başı biraz bayağı böyle karışıklıklar olmuş. İstenilen performansı alamamışlar. Birkaç arkadaşla beraber biz de ikinci dönem yani kış dönemi dahil olduk takıma. Sonuç olarak tabii kümede kalmak Sakaryaspor'un için hiçbir türlü onların hedefi olamaz. Bu sene inşallah hani daha üst tarafları hedefliyoruz. Tabii kolay değil, bu sene 5 takım düşecek. Umarız yani üst taraflarda bu sene daha yani hedefli bir takım, daha yukarı kovalayan, Süper Lig'i kovalayan bir takım olmayı hedefliyoruz. Taraftarlarımız zaten Türkiye'de herkes bilir Tatangaları. Çok hani ateşli bir taraftar. Onların gelmesi bizi saha içinde de çok pozitif anlamda etkiliyor. Çok destek verdikleri anda her an her şey olabiliyor sahada. O yüzden hani bu sene için hedeflerimizle birlikte onlar da bize de destek vermesini istiyoruz. Umarız daha fazla destek gelir. Yani hem şehirden hem taraftarlardan. Onlarla birlikte gücümüz daha yani kuvvetli olur diye düşünüyorum.
Tamam.